Merhaba herkese. Ben Emre. I'm Emre. Ben bu videoda sizlere bir okuma yapacağım. I will read a Turkish paragraph to you. Umarım beğenirsiniz. Please enjoy.
Çiğdem. Çiğdem o gün oldukça yorgun uyanmıştı. Annesinin yanına giderek kendisini iyi hissetmediğini söyledi. Annesi Çiğdem'in ateşi olduğunu fark etti ve onu hemen hastaneye götürdü. Çiğdem hastanede muayene oldu. Muayene sonuçlarını beklerken hemşirelerle sohbet etmeye başladı. Annesi Çiğdem'in hastanede korkmasını beklerken keyfinin yerinde olmasına oldukça şaşırmıştı. Muayene sonuçları çıktıktan sonra doktor Çiğdem'in üşüttüğünü söyledi. Bundan sonra daha dikkatli olması konusunda onu uyardı. Çiğdem doktora dikkat edeceğine söz verdi. Doktor ilaç yazdıktan sonra annesiyle birlikte eve gitmek üzere yola koyuldular. Çiğdem annesine hastaneyi çok sevdiğini ve kendisinin de hemşire olmak istediğini söyledi. Annesi Çiğdem'in bu kararına çok sevindiğini söyledi. Çiğdem annesi onayladığı için gülümsemişti. Annesi ona mesleğini başkalarının fikrine göre değil, ilgi alanlarına göre tercih etmelisin, dedi. Çiğdem annesinin demek istediğini bir süre düşündükten sonra anladı ve ilgi alanlarına göre hareket etmeye karar verdi.
Umarım okuma metnini beğenmişsinizdir. Hope this video help you to improve your Turkish. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. See you in the next video. Videolarımızı beğenip kanalımızı takip etmeyi unutmayın lütfen. Please don't forget to liking the video and subscribing to the channel.